Zümra'nın kanalına hoş geldiniz. Şimdi biz nereye gidiyoruz kızım?
Burada.
Nereye?
Burada.
Tamam, hadi gel. Gel gidelim.
Burada. Burada.
Evet, kapıyı açalım.
Burada.
Nereden gidelim?
Burada.
Tamam.
Bak.
Sen git, ben geliyorum.
Bye bye.
Gel bakalım. Nereden gidelim? Buradan gidelim mi?
Burada.
Hadi gel. Ne aldın parka? Ne götürüyorsun?
Baka.
Ne götürüyorsun? Onu mu götürüyorsun sadece? Ne onun adı?
O.
Adı ne?
Kabiyet.
Onun adı ne?
Kaç. Hın.
Hadi gel bakalım.
Gidelim doğrayacağım.
Ne yapalım, bana bak. Parkta neler yapacaksın?
Unutacağım.
Başka? Başka ne yapacaksın?
Unutacağım. Kaçacağım. Çıkacağım. Bak. Bak.
Hemen müzik sesi duyunca Zümra oynamaya başlıyor.
Burada.
Nereden gideceğiz Zümra?
Ay.
Ablaların da oynasın mı, sadece ikimiz mi oynayalım? Oynasın mı? Tamam, o zaman biz de dinleyelim, siz oynatın biraz.
Bak.
Hadi biz oynayalım.
Burada kimler var Zümra?
Ben oraya çıkarım ama.
Kimler var? Arkadaşların mı var?
Zehra şuradan ya da şuradan.
Evet.
Otur. Otur. Şimdi eğleneceksin.
Hadi çıkalım.
Geldi.
Merhaba, bizim adımız Zümra.
Benim adım da Melek Zümra.
Öyle mi? Adaşın varmış bak Zümra.
Aa, Zehra bunun da iyi arkadaşıydı. Bir keresinde babasıyla gelmişti buraya.
Evet.
Benim saçım da öyle.
Evet, ikinizin saçı da öyle.
Zehra eğleniyor kendi kendine. Gel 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 gel. Anne getirin. O düşer. Kırılır. Hadi Zehra'yla oynatsanıza. Önce sen sonra o da gelir. Burada.
Hadi gel Zümra. Hop.
Şimdi araba geliyor. <laughs> Haydi araba.
Araban da kaydı.
Hadi şimdi ben geliyorum.
Gördün mü?
Sen git. Kedi bu kız sevmez. Çık arkadaşım. Çık arkadaşım. Hadi bak bu.
Zümra kumla oynuyor.
Çık arkadaşım. Gelsene.
Zümra.
Dur, dur.
Gördün mü? Gel bakalım bir daha kayalım hadi.
Ben de kazandım.
Zümra.
Ben araba yap. Ama ablam çok güzel
Kaydı mı araban? Hop.
Hadi gel. Evet. Onu yıkayalım. Tamam, şimdi şöyle çırpılıyor. Güzel ama.
Ne yapıyorsun Zümra?
Güzel. Oy. Şimdi dur. Size ben de bakacak. Ben de Dümensin o yüzden yetişemezsin.
Hayır hayır olmadı.
Bu. Aa, bir var.